Selamünaleyküm, iyi geceler arkadaşlar. Şimdi bugün Webasto ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Birkaç arkadaşım bana Webasto'nun iki saat çalışıp durduğunu söyledi. Şuradan kendimi göstereyim. Görebiliyor musunuz? Burada dört tane aynam var. Bir tane yetmiyormuş gibi. <coughs> Şimdi Webasto nedir? Webasto e, analog ve dijital olmak üzere birçok özelliği olan, yani çeşidi olan kabin ısıtıcısıdır. Yani araba çalışmadan kabini ısıtan bir cihazdır bu Webasto. Ve çok güzel ısıtır. Yapandan da Allah razı olsun. Yani ısısı soba ısısı gibidir. Böyle iliklerin ısınır. Şimdi bunun çalışma e, şeyine, mantığına gelirsek. Benim e, arabam iki bin on beş Ford. Bunlarda bu tip Webasto kullanılıyor. E, Webasto aküden e, elektrik enerjisi çekiyor. Sonra e, depodan mazot çekiyor. Benim arabam direkt depodan çekiyor Webasto. Yani bazı araçlarda ayrı Webasto'nun e, deposu da var. E, ondan sonra bu şekilde çalışıyor. Yani onu elektrik enerjisiyle yakıyor. Yakıtın işte belli bir e, içinde bir rezistans şeklinde dolan, dolanıyor o, yani egzozdan çıkan yanmış mazot, yani yanarak o e, sanki egzozun üstüne de bir pervane üflüyormuş gibi. Yani öyle bir sistemi var. Şimdi bunun çalıştırmasına gelirsek, şunu şurada bir kırmızı düğmesi var. Direkt bastığınızda bu şu anda çalışıyor. Birazdan ısıtmaya başlar. Şu bunun ısı ayarıdır. Ondan sonra şu saat programıdır. Ne zaman çalışmasını istiyorsanız o zaman ayarlarsınız. Ondan sonra eğer e, bu tuşlar işlemiyorsa veya arıza veriyorsa buradan tırnağı var bunun. Bunu bu şekilde çıkarırsınız buradan. Şu soketi çıkarın, bir resetleyin kendisini. Ondan sonra şimdi bunun çalışma prensibi, arkadaşlar diyor ki iki saat çalışıyor, stop ediyor. Ondan sonra uykumuzun arasında üşüyoruz, tekrar tekrar basıyoruz diyor. Şimdi bu kontağın birinci kademesine bağlı. Birinci kademesini çevirdiğimde, çeviriyorum. Bu sonsuz çalışır. Yani sen buna basıp da durdurana kadar bu çalışmaya devam eder. Eğer kontağı bir tık kapatırsan bu iki saate ayarlanır. iki saat çalışıp duracak. Ondan sonra e, hani iki saat çalışsın diyorsanız direkt kapatın. Ya da devamlı çalışsın diyorsanız e, kontak bir kademe açık kalacak yani. Ondan sonra camınızın e, başınızı hangi yastığa koyuyorsanız, yani yastık, ben sağ tarafta yatıyorum. Sağ koltuğun arkasında. Ondan sonra orayı şöyle hafif Şu kadar açık kalsın. Yani oradan oksijen gelsin, sonuçta sıcak hava. Ondan sonra Webasto aslında e, zararı, tehlikesi de var. Yani e, dışarıya sonuçta bir e, mazot e, yakarak çalışıyor bu cihaz. E, onun egzozunun yani çıkışının e, direkt dışarıya olduğundan emin olun. Yani kabin içine e, verirse zehirler sizi. Bundan e, emin olun. Bir de e, marş bastığınızda, arabaya marş basarken bunu kapatın. Yani orada bir kısa devre yapıp sigortayı attırmasın. Webasto'ya zarar vermesin. Ee, söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Allah'a emanet olun. Kara gözlerinizden öperim. Ondan sonra hoşça kalın.